Pavyon abi orası. Şişirmişlerdir kesin hesabı. Öyle hemen istedikleri parayı vermeseydiniz ya. Biraz itiraz etseydiniz.
Denemedik mi zannediyorsun Vedat?
Güzel kardeşim, ben hesap gelince anında yetkili birisiyle görüşmek istedim. Gittim müdüre dedim ki biz bu hesabı ödeyemeyiz. Siz bizi bir güzel şöyle eşek sudan gelinceye kadar dövün.
Onlar ne dediler?
Hay hay dediler.
Vallahi buraya kadar bana çok makul geldi. Devam edin.
Tabii tabii gayet steril, antibakteriyel loş bir odaya aldılar bizi. Yedi saat mi dövdüler Ahmet?
Yok, e, yedinci saatte vardiya değişti. Sekiz on saat dövdüler bizi. İkinci ekip en az böyle bir iki saat daha bizi ısladı.
Doğru doğru bayağı dövdüler lan. Hatta bir ara o kadar çok dövdüler ki derin bir sessizlik oldu. Sonra işlerinden bir tanesi dedi.
Çay içer misiniz abi?
Açık bir şey alayım ben, tek şekerli. Mümkünse siz karıştırsanız. Elim ayağım tutmuyor. Dediğim gözler öpüldü, çaylarda içeriz kalkarız dedik. Öyle oldu zaten. Aynen kalktık, oturttular bizi. Hiçbir şey olmamış gibi dövmeye devam. Bir süre sonra bizim kan şekerimiz düştüğü için yemek molası vermek zorunda kaldık. Söylemesi ayıp, kendileriyle beraber pizza yedik. Sonra arkadaşlarım psikolojisini anlamak için gözlerinin içine baktım, anlayamadım. Çünkü çok profesyonel bakıyorlardı. Gayet resmi bir iş gibi çalışıyorlar. Yani mesaileri bitiyor, ara veriyorlar. Çaylarını içiyorlar, yemeklerini yiyorlar. Ondan sonra mesaiye başlıyorlar, dövmeye devam ediyorlar. Bu.
Şerefsizler.
Abi yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yedi saatte bir vardiya değişiyorsa çalışma koşulları çok iyiymiş. Anlattığınız kadarıyla yol yemek de var. E çay molası da veriyorlar. Mis.
Yalnız arkadaş ikinci vardiyada gelen o ekip yok mu ya? Onların eli ne kadar ağırmış lan. Herif geldi, selamun aleyküm abi dedi. Ben dedi sizin dizilerin hayranıyım, sizin özellikle hayranınızım dedi. Ben daha adamın selamı almadan adam bana bir içirdi tokadı. T ilköğretim üçte benim bir tane kokulu arılı silgim vardı ya. Onun kokusu burnuma geldi Sadi. Bütün duyu organlarım karıştı, beyin yandı, kafa gitti. Gitti.
Sonra baktınız ki durmuyorlar, bari parayı ödeyelim dediniz.
Bir de adamlar dayak arasında içtiğimiz çayları, yediğimiz pizzaları hesabı eklemişler yalan. Bence çok profesyonelce ya. Sıfır duygu, sıfır. Hiç duygu yok.
Ne yapıyorsunuz ya? Bu nedir? Nedir bu? Ha? Altılı, sahte okey değil mi bu? Bu atılır mı? Seri bozulur mu? Böyle okey oynanır mı? Oynayamayacaksan oynama. Sen kimsin?
Ee, genel yönetmenim ben.
Genel yönetmen mi? Genel yönetmen ne ya? Bu sektördeki en gereksiz adam. Bizim dizinin genel yönetmene falan ihtiyacı yok. Hadi git buradan, hadi! Hadi!
Adama çelme mi taktın lan?
Hmm.
Gençler, oralet içer misiniz? Kahve mi lan bura?
Şenol Bey, Şenol Bey, sizin yüzünüzden, sizin sayenizde. Nerede yönetmenimiz? Hala bulamamışsınız.
Beş günlük Ankara izni için kırk takla attırdınız. Döndük geldik, kimsecikler yok.
Yavaş, yerler yaş. Bu akşam burada Mehmet Bahadır Er'le görüşeceğiz face to face. Buraya gelecek, mekanı görecek, sizlerle tanışacak, koşullarını, şartlarını önümüze koyacak.
Kim la o?
Ödüllü bağımsız sinemacı. Festivalci, kısa filmci. Zilzal'ın köpekleri havlarken Umut goy goy yapmış. Filmlerini cümle içinde kullandım. Kaşesini sorduk. Öyle bir rakam söyledi ki yanlış duymadıysak eğer bu sektörde bağımsız sinemacılar bayağı bildiğin karın tokluğuna çalışıyormuş. Bana bile az geldi ya.
Bahadır Çakma dizi yapar mı ya? Adamın bir çizgisi var sonuçta. Buralara kolay gelmedi yani. O kadar didindi durdu herif.
Allah Allah! Eve düşen kaldırımı kim çekti ha? Demek ki diziyle sinemayı ayırıyor adam. Birine iş, diğerine aşk gözüyle bakıyor. Cücük.
Sadece senin o çizgi dediğin karın doyurmayacak kadar ince bir şeydir. Bak Vedat'a hiçbir çizgisi yok. Vedat! Bir iki oyuncuyu seç, beğen, al, reklam sorumlusuna teslim et. Sponsorlar, barterlar, çartırlar, ürün yerleştirme, reklam sokuşturma hepsini halledecek bir çalışanımız var artık. Tanışsınlar, kaynaşsınlar.
Tabii tabii efendim, emredersiniz.
Ki o reklam sorumlusu benim kız kardeşimdir. Eliniz ayağınız ayrıca uslu dursun, birbirimizi üzmeyelim.
Tabii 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 tabii, tabii şey yapmayın.
Tabii tabii muhakkak tabii tabii tabii. Şey yok ya.
Hakkı'cığım, şirket iyice aile şirketi ortamı oldu. Ben çok huzursuzlanıyorum ha.
Yok ya, çok ahlaklı çocuklardır bunlar.
Bak ben huzursuzlanırsam siz huzursuzlanırsınız. Siz huzursuzlanırsanız ben gıcık olurum.
Sen şimdi bu organizasyonla bizi es geçiyorsun.
Ona göre ha.
Biz Sadi abinle beraber ince bir mücadeleye girişeceğiz. Yoksa tombik kalbini kırarım. Anladın?
Emin misin Murat abi? Bak abi kardeş yok orada ya. Kıran kırana.
Feride'min doğum günü. Ben de yokum. Acilen Bumcu Onur'un romantizm seviyesinin üstüne çıkmam lazım.
E Rüstem abi zaten gelmedi. O zaman fazla seçeneğimiz kalmıyor.
Madem siz benimle gelemiyorsunuz, ben de Rüstem abi arayayım bari. Niye gelmedi oğlum bu adam bugün buraya? Rüstem abi, saygıdeğer can kalk. Neredesin abiciğim?
Taksideyim. Ulan hayatım ne kadar da değişti ha. <laughs> Limuzinler, karavanlar, üstü açık arabalar. Bir helikoptere binmediğim kaldı ha.
O da olur güzel abiciğim, o da olur. Söz veriyorum sana bir gün helikoptere de binersin. Yalnız sen şu işimi benim bir halledersen. Geliyor musun hangara?
Bir abimin doğum günü var. Mesut'la ona gidiyoruz.
Bir abinin doğum günü var.
Ha.
Senin yaşın kaç ki abinin yaşı? Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Üç basamaklı hanelere geçişini mi kutluyorsunuz adamın?
Ahmet tünele girdik. Çar çar konuşuyor itne gırı.
Kapattı ya la. Benim acilen bir bilen adam bulmam lazım. Romantizmin zirvelerinde birisi. Dişli bir erkek.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.